Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda size nasıl Discord botu yapabileceğinizi göstereceğim. İlk önce bunun için bir tane e, kodlama, kodlama şeyine ihtiyacınız var. Bunun için ilk önce e, arama kısmına Visual Studio Code diye bir şey yapacağız, yazacağız. Buradan e, buraya basacağız. Sonra buradan e, indir tuşuna basacağız ve e, bütün işlemleri falan yaptıktan sonra, indikten sonra devam edeceğiz. Bunları indirdim ben. O yüzden devam ediyorum. Siz indirip gelin. Burada durdurup e, indirip gelin. İndirince her şey hazır kadar. Şu an kodlamaya falan geçebiliriz. İlk önce kodlamaya geçmeden önce e, birkaç tane daha şey hazırlamamız lazım. Ama o da beş bin tane şey falan değil. İlk önce Discord botumuzu yaratmalıyız. Yani buraya Discord bot developer yazacağız. Ve buradan ilk çıkana discord nokta com developers'a gireceğiz. Buradan gördüğünüz gibi benim birkaç tane botum var. Ama e, yeni bir tane bot oluşturmak isterseniz New Application diyorsunuz. Buraya adını veriyorsunuz. Mesela mesela kedi botu. Dünyanın en güzel botudur. Alınız ne olur. Create diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Buradan e, Client I D diye bir şey var. Burada görüyorsunuz. Buna e, bunu kopyalıyorsunuz copy tuşuna basarak ve yeni bir sayfaya geçiyorsunuz. Burada da Discord e, Perms Calculator yazıyorsunuz. Discord Permissions Calculator'a basıyorsunuz. Discord A P I nokta com slash permissions dot H T M L. Administrator'a basıyorsunuz ve burada kopyaladığınız şeyi giriyorsunuz. Ve linke giriyorsunuz buradan.
Tabi şu anda size bir hata verecek. Neden? Çünkü botumuzun bir bot olduğunu söylemedik. Buraya geliyorsunuz. Buradan bot yerine geliyorsunuz. Ve buradan add bot deyip evet e, bu bu aplikasyonu e, bir tane bo Discord botu yap diyorsunuz. Yani yes I do diyorsunuz. Ve eğer bu sayfayı yenilemeden önce tekrar buraya geliyorsunuz. E, buradan en alta giriyorsunuz ve buradaki administrator a tıklıyorsunuz. Tekrar bu sayfaya gidip yeniliyorsunuz sayfayı. Ve gördüğünüz gibi kedi botuyu, botunu bir tane Discord serverine bağlayacağız. Ben e, şu an şurada e, bu server'a bağlamak istiyorum mesela. Bu server'ın adı Ori'nin server, yani Oris server. Yani buraya basıp devam ete basıyorum. Sonra yetkilendir diyorum. Buradan e, Recaptcha'yı e, işaretliyoruz ve Discord'a baktığımızda kedi botumuz burada. Şu an server'a katılmış durumda. Yetkilendirildi. Şimdi gördüğünüz gibi e, şu an bot e, e, çevrim dışı. Peki bunu nasıl yap yapacağız dersen, derseniz onu kodlamayla yapacağız. Çevrim dışı de demekse ya kodla çevrim dışı yapıl yapılmış ya da gerçekten çevrim dışı. Yani e, bota bir şey söyleseniz de yapmaz yani. Şimdi asıl kodlamaya geldik. E, Başlat menüsünden Visual Studio Code'u açıyoruz. Şimdi siz böyle bir ekranda olacaksınız. E, burayı kapatabilirsiniz tabi. Şimdi burada e, extensions yani e, eklentilere gideceksiniz. Burada Discord yazacaksınız ve e, Discord'u buradan install diye bir şey var, oraya basacaksınız. Ve bunu yaptıktan sonra e, e, Discord nokta J S Tools ve Discord nokta J S Snippets ikisini de install diyeceksiniz.
Ve bu kadar. İsterseniz e, daha e, daha e, yardım istiyorsanız Discord J S boyları da alabilirsiniz. Yani install'a basabilirsiniz. Şimdi ilk yapacağımız şey Discord botumuzu nereye kuracağımız. Ben Discord botumu e, zaten e, bir tane e, Discord e, bot diye bir klasöre e, yani klasör oluşturmuştum. Burada iki tane botum var. Ama bunları şu anlık boş verin. Ee, buraya yeni bir tane klasör oluşturacağım ve benim bilgisayar çöker. Ee, özür dilerim, benim bilgisayarda bir sıkıntı var da. Bir saniye şuradan. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Foto dosyalar nerede? Nerede nerede nerede? Tut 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 tut. Aa, burada. Asıl. Asıl nokta com. Asıl nokta com nokta tr nokta u nokta. Ha, tamam. Buradan bir tane no folder open diyecek ve open folder yazacak. Burada open folder yapıp mas, e, e, Discord botunuzun olduğu yeri seçin. Yani olacağı yeri seçin. Ben mesela masaüstü e, Discord bot diye bir yere e, seçtim. Ve gördüğünüz gibi e, bu e, Discord botları şeyini asıyor. Burada yeni klasör yani new folder düğmesine basacaksınız. Ve burada Discord botumuzun adını vereceksiniz. Mesela bizim Discord botumuzun adı ee, kedi botu diyelim. Ve enter'a basalım. Ee, şimdi e, Discord botunu yapmak için bir tane daha şeye ihtiyacımız var. Bu şeyde node nokta z s node no, node z, z s e, nokta yok node z s nokta org slash n slash a giriyorsunuz. Ve buradan e, e, on iki nok yok on dört nokta dokuz nokta sıfır veya burada current'le biteni indiriyorsunuz. Basıyorsunuz, indiriyorsunuz, kurulumunu falan yapıyorsunuz. İster e, sıkıntı yaşarsanız bana söyleyebilirsiniz veya YouTube'dan e, bakabilirsiniz. Bunların hepsini yaptıktan sonra e, şöyle bir şey yapacaksınız. Tabi buradan e, E, Discord botunuz dosyalardan Discord botunuzu nereye kaydettiyseniz oraya geleceksiniz. Ve burada gördüğünüz gibi boş bir alan var. Oraya basınca Z M D yazıp Enter'a basın. Ve bir tane komut command prompt diye bir şey açılıyor. Buraya şöyle yazacağız. Ee, node yok hayır, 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 hayır. Npm init yazacağız. Ne? Ha tamam. Şimdi burada package name diyor ve kedi botu diyor. Ben kedi çizgi botu yazacağım. Yani e, yani bu, bu e, adı değil ama adını yazmanızı öneririm. Enter'a basacağım. Versiyon, versiyonu bir nokta sıfır nokta sıfır olsun. Eğer Enter'a basarsanız buradaki yazan şeyi e, yapacaktır. Ben Enter'a basacağım. E, açıklaması olmasın. Enter'a basıp geçtim. Entry point e, bu da e, e, botumuzun olacağı e, Z S dosyası. Bunu ben e, e, şey yapacağım. Main bot J S yapacağım. Yani ana bot e, J S'i. Test komutunu ben yine atlayacağım. Git registry'yi atlayacağım. Keywords'u atlayacağım. Author'u kendi adınızı yazabilirsiniz. Fazıl Deniz yazdım. Lisansını direkt enter'a basın geçin. Ve bu kadar. Is, the, is this ok? Enter'a bastım. Bitti. Komut e, şeyinizi arkaya alabilirsiniz ve burada package nokta json diye bir şey oluşturdu. Biz Visual Studio'ya geri dönelim. Şimdi e, package nokta json'a giriyorsunuz. Sonra buradaki şeyi e, kopyalıyorsunuz. Main ve main'deki bunu kopyalıyorsunuz. Ve e, yeni bir e, dosya oluştura basıp şuradaki bunu yapıştırıp nokta Z S yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir e, dosya oluşturduk. Şimdi bu dosya ne işe yarıyor derseniz, hadi main bot main bot J S değil başka şeyler de yazabilir burada. Ama bunu kopyalıyorsunuz işte nokta Z S ile bitiriyorsunuz. Ama nokta Z S, Z S nokta Z S değil. Tamam. Anlaşıldıysa e, kodlama tarafına geçelim. Şimdi şu an ana iskeletimiz tamam.
Ee, buradan e, Discord bot, Discord'a ulaşmamız lazım. Nasıl? Const boşluk. Ee, ilk önce const'un ne demek olduğunu anlatayım. Const demek değişken diye, diye düşünün ama onun içindeki verilerini e, değiştiremiyorsunuz. Mesela const e, numara eşittir bir dediniz e, ve numara yazarsanız rastgele bir yerde e, orada e, o numara yazdığınız yere bir koyacaktır. Orada hala numara yazsa bile o, onu bir olarak görecektir. Ama numara nokta value eşittir iki yazarsanız size hata verecektir. Mesela bir örnek yapalım. Ee, tabii iskeleti kurmadan örnek yapamayız. O yüzden ben e, iskeleti beraber koyarım. Yani const değiştirilemeyen e, değişkenler diye hatır, hatırlayabilirsiniz. E, const'un boşluk koyuyorsunuz const'tan sonra ve buraya Discord yazalım. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz ama Discord yazarsanız çok daha mantıklı olur. Eşittir yazıp e, e, iki tane tırnak açıyorsunuz. İki tırnağın içine Discord nokta Z S yazıyorsunuz. Sonra e, nokta virgül koyuyorsunuz. Tabi e, bu burada kalacak. Ama eğer böyle yaparsanız e, şey anlar. E, bu Discord nokta Z S yazısı yani. Bununla ne yapacağım ki ben? Bu sadece bir yazı diyor. Ama bunun bir program olduğunu kanıtlamak için require ile başlaması lazım. Yani req req r r bir dakika. R R R Q I R. Heh, bitti. Sonra pa parantezi asıp e, burada da bitireceğiz. Ve e, bütün kodların sonunda noktalı virgül koymak lazım. Yani bula bula noktalı virgül, bula bula noktalı virgül. Şimdi burada yaptığımız şey Discord'a ulaşmak. Şimdi Discord'a ulaştık, ulaştık. E bizim botumuz nerede? Bota nasıl bağlanacağız? Diyorsanız, yani demeniz lazım. <laughs> Const client, yani bot da yazabilirsiniz. Const bot eşittir Yeni yani new Discord nokta büyük, tabi D ve Z büyük olacak yoksa hata verir. Ve bir de e, az kapa ismine hiçbir şey koymayacağız. Çünkü ekstradan şeyler gerek yok ve nokta virgülle bitireceğiz. Burada yaptığımız şey Discord'dan bana bir e, bana bir e, client verir misin diyor. Discord abi bana bir tane bot versin. <laughs> Öyle bir şey diyoruz. Hatta aynısını diyoruz. Client demek hesap demek. Ve e, şu an hesap ve Discord'a erişebiliyoruz. Her şey güzel. Peki e, botumun hangi bot olduğunu nereden bilecek bu derseniz şimdi ona göstereyim. Bot yazacağız veya burada yazdığımız her neyse nokta yazacağız ve login yazacağız. Login ne demek derseniz giriş yap demek. Ve e, parantezi açıp kapatacağız ve noktalı virgül yazacağız. Ve e, parantezin içinde bir tane tırnak işareti asıp kapatacağız. Yani bunun gibi. Buraya da özel bir token e, gireceğiz. Bu tokeni nasıl alacağız? Şöyle alacağız. E, bot kısmına geliyorsunuz. Tabi rekorluyor mu? Tabi. Bot kısmından token yazıyor burada. Burada kopya basıyorsunuz. Tabi tabi tabi. Tokeninizi sakın hiç kimseye vermeyin. Yoksa verirseniz tokeninizle giriş yapıp senin sizin bot, botunuza bir şeyler yapabilir. Ee, tokeninizi bu iki tırnak içerisine yazıyorsunuz. Benimki buymuş. Bunu girdim. Eğer tokeniniz salındı, salındı gibi bir şeyse regenerate yani tekrar oluştur deyip yeni bir tane token oluşturup bu tokeni silebilirsiniz. Şimdi e, bot login, bot nokta login'i ben en aşağı koyacağım. Neden? Çünkü hiç kimsenin görmesini istemiyorum. Şu an e, en, en altta olduğu için hiç kimse görmüyor. Ve e, tam emin değilim ama yine de siz bunu e, şöyle yapın, yani kodlarım bitiş yer, yani hep e, bitişte olsun. Kodlarımız burada olsun. Tamam. Çünkü tam emin değilim bunun e, hata yapıp yapmayacağıyla alakalı.
Şimdi buraya kodlarımızı yapacağız. Bir de bir de bir de bu iki şeyin ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız e, bunlar sadece şey yani e, comment yani yorum bırakmak için, yani buraya e, kom, komutlar yazılacak yazabilirsiniz ve hiçbir şey olmaz. Bu bir kod değil. Bu sadece bir şey yani. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ama buna gerek de yok yani. İlla yapmanız diye bir şey gerek değil. Yok yani. Şimdi ben Discord botumuz e, hazır olunca e, bize konsolda, ama konsol dediğim Discord e, şeyi değil. Yani burası değil. E, yani konsol dediğimiz birazdan anlatacağım. Şimdi burada e, iki tane şeyi de indirdiyseniz, yani e, uygulamaları falan indirseydik, yani extensions, yani anladınız siz, onları indirsey indir deys <laughs> anladınız inşallah. E, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Event nokta ready ve tab tuşuna basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bize bir tane kod oluşturdu. Hem de onları indirmediyseniz şöyle bir şey yapmanız lazım. Bot nokta on ready virgül ben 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 böyle de yapabilirsiniz. Tabi bunun sonuna da noktalı virgül koyacağız. Her şeyin sonuna noktalı virgül koyuyoruz. Şimdi e, bu kodu yazdıktan sonra ne bu kodun ne, ne alaka olduğunu söyleyeceğim. Bot nokta on yani e, bot yerine işte bunu e, bot olması lazım, yani böyle olması lazım. Yani bot e, böyle olunca bu iş bu buradaki şeyleri yapacak. Ready demek hazır olunca demek. Hazır olunca e, bot bunları yapacak. Burada neden e, iki tane böyle bir şey koydum derseniz onu da birazdan açıklayacağım. Ama bir, sen, siz şu an e, böyle yapın. Şimdi e, Buraya şöyle bir şey yapacağız. Botumuz hazır olduğunda konsola, yani konsola, yani konsol anladım. Nokta log yazacağız. Konsol nokta log. Log demek e, yani hey böyle böyle oldu demek. Ve ne desin? Botumuz, otumuz yazdım. Botumuz hazır desin mesela. Şimdi kontrol S ile kaydetmeniz lazım, yoksa uyuf olur. Şimdi eğer bunu test etmek istiyorsak şöyle bir şey yapacağız. Terminal diye bir şey var. Buraya basıp New Terminal, yani yeni terminal basacağız. Burada terminalimiz çıktı. Bot başlatmak için node yazıp boşluk bırakıp nokta koyacağız. Nokta önemlidir ve boşluk bırakıp olman lazım. Ve Enter'a basacağız. Tabi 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 errorlar çıktı. O o o. Bakalım. Evet, errorlarımızı bulduk. Burada discord nokta J S diye bir şey e, gerektiriyor dedik ya. Bunu eklemeyi unuttuk. Ama buraya yazdık. E, bu ne diye soracak yani. E, şimdi eskiden olan komut e, şeyimize giriyorsunuz. Ve buraya npm boşluk i install npm boşluk install boşluk discord nokta J S yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra enter'e basıyorsunuz ve birazcık bekliyorsunuz. Yüklüyor bu. Ve yüklendi. Ve gördüğünüz gibi böyle yeni dosyalar da geldi. Evet arkadaşlar, şu an geri döndük. Hata benimle kaynaklı değilmiş, onu biliyorum. Ve az önce işe yaradı. Buradan gelip terminal basıp new terminal yapıp yazarsanız olmayacaktır. Ama az önce olduğunuz komut sistemine, yani buraya gelirseniz ve burada node nokta koyarsanız gördüğünüz gibi botumuz hazır diyor. Gördüğünüz gibi bot nokta onready botumuz hazır desin diyor. Ve Discord'a bakarsak da kedi botu e, aktif olduğunu gösteriyor. Şimdi bu koda birazcık istek bekleyelim. Bu bu bota birazcık istek bekleyelim.
Şimdi event nokta message yazıp tab tuşuna basıyoruz. Ve client nokta on yazıyor ya. Client değil, bot, buradaki const bot equals new discord nokta client var ya, onu yapıyoruz. Yani bot yazıyoruz. Bak burada bot yazdık. Burada da bot yazacağız. Nokta on mes message virgül mes. Şimdi burada bu e, ekstradan e, şey tutmak istiyorsanız, e, veri tutmak istiyorsanız buraya yazıyorsunuz. Ben mesajı tutmak istiyorum mesela. Şimdi mesaj e, bu bunun içindeki şeyler e, mesaj gelince aktifleştirilecek. Ben şimdi if bir tane bir şey olsun. If message nokta content eşittir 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 naber message dot channel dot send iyi. Şimdi burada yaptığım şey if demek eğer böyle olursa bunları şey yap diyor. If mesa mesaj nokta isimdeki yazan şeyler eşittir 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 ünlem işareti, ok işareti, naber. Eğer mesaj ünlem işareti, ok işareti, naber ise e, mesajın gönderildiği e, kanala e, gönder iyi. Şimdi ben bunu kaydedip e, tekrar botumuzu başlatacağım. Hadi botu durdurmak için kontrole basıp e, basılı tutup Z tuşuna basıyorsunuz. Şimdi Discord'a gelelim. Ve az önce yazdığım şeyi yazayım. Enter'a bastım ve gördüğünüz gibi bize iyi dedi. Evet. İlk Discord botumuzu yaratmış. Çok güzel. Mesela yeni bir tane daha e, örnek oluşturalım. E, benim adım ne? Senin adın message dot member dot username ne?
Şimdi burada yaptığım şey, benim adım ne dersek senin adın e, iki nokta üst üste mes, mesaj nokta member, yani mesajın gönderdiği kişinin e, takma adı ne söyleyecek. Eğer bunu kaydedip botumuzu yenilersek botumuz hazır dedi. Buraya da ben, benim adım ne yazarsak, aa, soru işaretini unuttum. Benim adım ne? Bir de ünlem işaretini koyalım. Senin adın ne? Ee, e, nickname yazmayacağız çünkü ben takma ad yazmadım. Takma ad yazarsanız takma adınızı söyleyecek. Ee, e, username yazmamız lazım. Member nokta username. Tabi böyle yazarsanız size error verecek. Member nokta user nokta username yazmanız lazım. Bunun nedenini ben de bilmiyorum. Yani mesajın gönderdiği kişinin kullanıcı, kullanıcı hesabının adı. Bunu kopyalayıp, yani bunu e, şey yapıp böyle yapıp ben ups yanlış komut yazdım. Ne yanlış komutu yazdım ya ben. Tamam. Buraya node nokta yazalım. Botumuz hazır desin. Ve buraya benim adım ne dersek, bir dakika, benim adım ne dersek bize senin adın Oli diyecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.